Türkiye'de yeni bir süreç başlatılmıştır. İmralı canisi terörist başının ifadesiyle bu sürecin adı yeni paradigmadır. Kandil'in ifadesiyle bu sürecin adı demokratik dönüşümdür. DEM Partisi'nin ya da P K K'nın Avrupa'daki uzantılarının ifadesiyle bu sürecin adı yeni bir müzakere ve çözüm sürecidir. Asla bu bir müzakere süreci değil, bu bir çözüm süreci değil. Tek taraflı İmralı canisi terörist başı çağrı yapacak ve P K K ve bununla birlikte P Y D, Y P G de silah bırakacak denilerek bu süreç başlatılmıştır. Aradan yaklaşık bir aydan fazla bir süre geçmiş olmasına rağmen henüz bir çağrı yapılmamıştır. Ve en son hem İmralı canisinden gelen dolaylı açıklamalar, hem Kandil'den gelen açıklamalar, hem sözde parti DEM'den gelen açıklamalar tam da bizim ifade ettiğimiz gibi bir müzakere yapıldığını göstermektedir. Siirt'teki bir terörist belediye başkanı seçtirilmiştir. Mahkemede cezası onanınca haliyle kanunlar gereği oraya kayyum atanmıştır. Bunun üzerine sözde parti DEM'in eş başkanı, erkek olandan bahsediyorum, orada yaptığı açıklamada bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu demiştir. Bir taraftan müzakere edeceksiniz, öbür taraftan kayyum atayacaksınız diyerek müzakereyi itiraf etmiştir. Aynı şekilde daha birkaç gün önce İmralı canisini ziyaret eden, akrabası olan, yeğeni olduğu söylenen bir sözde milletvekili İmralı canisinin ağzından Türkiye'ye şu mesajı vermiştir. Ya bu süreç olumlu bir şekilde bitecek, huzur olacak ya da Türkiye Anadolu işlerine çekilmek zorunda kalacak ve huzuru bozulacak diye Türkiye'ye parmak sallamıştır, tehdit etmiştir. Biz bunları yok sayamayız ve başından itibaren dediğimiz sözün arkasındayız. Bakın Kandil'den gelen açıklama da aynı şekildedir. O zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hiç vakit kaybetmeden yapması gereken şudur. Zaten hükümet resmi bir süreç başlatmamıştır. Devlet resmi bir süreç başlatmamıştır. Ve resmi olarak başlamayan bu süreç hemen durdurulmalı ve terörle, teröristlerle hak ettiği dilden konuşulmalı. Bu parmak sallayanların parmakları kırılmalı ve idam sehpasına çıkarılarak hak ettiği idamla yüzleşmelidir.
Mecliste terörist istemiyoruz. Mecliste terörist istemiyoruz. Mecliste terörist istemiyoruz.